Şimdi kime soracağız? İlahiyatçı yazar Ümit Özdemir'e soracağız. Hattaysa hocam
Efendim Ömür Bey.
dinlediniz zannediyorum.
Evet Ömür Bey, dinledim. Hatta daha yeni dinlemiyorum. Geçen sene de dinlemiştim ve bu eleştirilere şahit olmuştum. Bu konuyla alakalı ben iki şeye açıklık getirmek istiyorum. Öncelikle size ve arkadaşlara hayırlı yayınlar diliyorum evvela.
Teşekkür.
Makamlar konusunda şöyle bir şey söylemekte bir önemlilik var. Makamlar farklı olabilir. Bu hani sizin de demin bahsetmiş olduğunuz gibi farklı vakitlerde, farklı makamlarda okunması bizim kültürümüz olmuş artık. Bunlar bize Osmanlı'dan miras kalmış bir güzel bir değerdir, bir kimlik katmış bize. Burada mesele makamların farklı olması ya da Arap makamıyla ya da Osmanlı'dan gelen makamlarla okunması değil. Burada önemli olan ve bizim de eleştirdiğimiz ikinci mesele. Nedir bu? Yanlış okumalar var efendim. Yani ne demektir bu?
Hocam Mustafa Ceceli, yanlış mı okuyor, doğru mu okuyor? Onu soralım.
Efendim yanlış yanlış okuyor. Emaneti ehline verin diyor Cenab-ı Allah. Burada Mustafa ehline verin diyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de.
Emaneti ehline verin mi diyor.
Yani ehli olmayanlara emaneti vermeyin diyor. Sanatçı kardeşlerimizin özellikle Ramazan günlerinde, çok özür dileyerek söylüyorum ama gündeme gelmek adına böyle şeyleri yapması çok yanlış bir davranış. Allah'ın burada resmen hükmü çiğnenmektedir. Ezan okumak şarkı söylemek gibi değildir. Mustafa Bey'in okuyuşunu dinledik hep beraber. Hani belki bunu samimiyetle yapıyor. Bu ezana olan sevgisi ve muhabbetinden yapıyor. Lakin makamlar arası geçkilerde ve okuyuşlarında tecvid hataları yapıyor. Bir sürü hataları var bununla ilgili. Mustafa Bey'i ve onun gibi ezan okuyan sanatçı kardeşlerimizi eleştirenler onların okuduğu ezanı değil, onların ezanı okurken içeride teknik olarak yapmış oldukları hataları eleştiriyorlar. Ya nasıl ki efendim hani bir şarkı söylemek, şarkıcı olmak için, sanatçı olmak için konservatuvar okumak gerekiyor, bir şan dersi almak gerekiyor. Aynı bu şekilde de ezan okumak istiyorsak, bu tür şeylere heves ediyorsak bir hoca efendinin, musiki şinasın, müezzin efendinin dizinin dibine oturup onun rahli tedrisatından geçmemiz, icazetini almamız, ondan sonra çıkıp okumamız gerekir. Ki böyle durumlarda hocalar da bu tür kardeşlerimizi severek dinler ve destekler. Mustafa Bey'i ben de mesela okuduğu bazı ilahileri severek dinliyorum ama ezan konusu, sela ve Kur'an-ı Kerim konusu çok başka şeyler efendim.
Hocam peki Mustafa Ceceli burada nerede yanlış yapıyor? Tamam makam hani bir orada da arkadaşlarımız belirtmişti. Slow bir pop şarkısı gibi okuyor. Ama başka yaptığı hatalar neler Mustafa Ceceli'nin?
Evet. Buna teganni deniyor. Nedir teganni? Mesela ezan okurken, Kur'an-ı Kerim okurken şarkı söyler gibi okumak. Bu kesinlikle kabul edilmiyor. Teganni kabul edilmez mesela bu konularda. Onun dışında içeride işte mesela sala kelimesine sela demesi gibi. Ondan sonra teknik olarak işte bu mahreç çıkışları var. Ondan sonra makamlar arası geçkiler var.
Hani bunları bilen insanlar duyduğunda tabii ki haliyle eleştiriyorlar. Madem böyle bir şey yapmak istiyorsun bunları düzelt, öyle yap diyorlar. Yani burada Mustafa Bey değil sadece. Geçmiş dönemde mesela Alişan Bey de okumuştu. Ondan sonra Müslüm Gürses hatta okumuştu rahmetli. Allah rahmet eylesin kendisine. Mesela ama demin siz de örnek verdiniz. Burhan Çaçan okuyordu. Mesela bakın Burhan Çaçan'ın okuduğu ezanda hiçbir sıkıntı yoktu. Neden kimse onu çıkıp eleştirmiyordu? Çünkü hakkıyla yapıyordu. Yerine getirerek yapıyordu. Eksiği varsa düzelterek yapıyordu.
Peki. Ümit Hocam biraz daha biz o zaman başa alalım bandı. Bir kez daha Mustafa Ceceli'yi dinleyelim. Hani sizin anlattıklarınız çerçevesinde. Lütfen hatta kalın. Evet, o bandı başa alalım. Bir baştan duyalım bakalım.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allah.
Hocam Araplar bir iki makamda okuyor değil mi? Çok değiştirmiyorlar ama Türkiye'de farklı makamlar var. Her vakit farklı makamda okunuyor. Ama Mustafa Ceceli'nin hani şarkı gibi okuması zaten baştan hata diyorsunuz.
Evet.
Onun haricinde de bazı teknik hatalar var yine diyorsunuz.
Tabii Arap makamını biraz böyle şarkılaştırmış, işte teganni adını verdiğimiz şekilde okumaya çalışmış. Mesela demin elle kelimesini kullanması gerekirken en la diye kullanmış olması. Ondan sonra felah kelimesinde sonunda ha'nın çıkışını yanlış yapmış olması. Hani bunun gibi teknik hatalar. Ha, belki diyeceksiniz ki hocam hani bunda ne var? Efendim öyle demeyin. Düşünün ki kişi çıktı sahneye şarkı okuyor, detone oluyor, sesten sese giriyor. Ne kadar bize komik gelir değil mi?
Evet.
Anlayan insanlar özellikle.
Evet.
İşte bu da onun gibidir. Ben şu anda mesela ilahiyatçıyım.
Anladım.
Nedir? Ben çıkıp bir konser versem, düşünsenize bir pop şarkısı okuduğumu. Nasıl bir duruma düşerim? İşte bu da onun gibidir.
Anladım.
Yani
Evet. Evet hocam, o zaman orada bir hata yapılmış ama yani nihayetinde tabii şunu da söylememiz lazım. O iyi niyetle çıkmış orada.
Tabii ki istemişler, çıkmış.
Bir rica muhtemelen ricada bulunuldu ve Mustafa Ceceli de çıktı okudu.
tabii ki onlar apayrı şeyler. Hani iyi niyetini kimsenin bizim sorgulama gibi bir lüksümüz yok. Allah kendisinden razı olsun. Ama böyle güzel şeyleri yapmak istiyorsa biz kendisini de seviyoruz. İlahileri mesela bu yeşil pop şeklinde okuduğu ilahilerin bazılarını ben severek dinliyorum. Telefonumda bile kayıtlı. Lakin ama ezan ve Kur'an ve salah gibi kavramlar bu tarz şeylerden değildir. O yüzden hani bunları kardeşimden rica ediyorum, hani bir düzelterek yaparsa biz de severek dinleriz ve destekleriz kendisini her zaman.
Peki hocam, çok teşekkürler. Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar, hayırlı programlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun hocam. Peki şimdi seyircilerimizden Mustafa Ceceli'nin o okuduğu ezanla alakalı enteresan yorumlar varsa.
Aslında ikiye bölünmüş durumda şu anda bana gelen yorumlar. Mesela Mustafa Ünal gibi bir izleyicimiz var. Şöyle bir şey kullanmış. Ezan bu şekilde okunmaz. Mustafa Ceceli iyi bir sanatçı fakat ezanın bir makamı var ve o makamda okunur. Bu şekilde okuması kıymayı dondurmaya dökmek gibi olmuş.
Kıymayı dondurmaya dökmek gibi bir benzetme yapmış.
Dökmek gibi olmuş demiş Mustafa Bey.
İzleyicimiz enteresan bir benzetme.
Evet, Kabe İmamı Mahir Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde bu makamda okuyor.
Evet.
Ona özenmiş olabilir diye bir başka yorum var yine bende.
Evet, YouTube'da özellikle baktığımda <clears throat> Arap müezzinlerin benzer makamlarda, yani benzer melodi diyeyim ben ona.
Evet.
Artık bir çok teknik anlamda burada ahkam kesemeyeceğiz ama bazı Arap müezzinlerin bu şekilde okuduklarını ben gördüm.
Tabii ki.
Ama seyirci ikiye bölünmüş diyorsunuz.
Evet.
Seyirci ikiye bölünmüş. Ceceli fanları ve hayranları da yazıyor tabii ki. Siz sürekli Ceceli'yi kötülüyorsunuz. Arkadaşlar biz bu haberi gidip özel yapmıyoruz. Zaten bütün haber kanallarında yayınlanan bir haberdir bu. Mustafa Ceceli burada ezan okumuş. Biz de ilahiyatçı birini telefona bağlıyoruz. Yorum yapıyor. Biz de bunun üstüne yorum yapıyoruz. Bence ben de Mustafa Ceceli'nin konserlerine giden biriyim. Seviyorum ben Ceceli'yi, ahlakını seviyorum, aile yaşantısını seviyorum. Fakat bu tarz ezan okuma şekli olmamış.